Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde tek pasolu vida çevriminden söz edeceğiz. Komutumuz G92. Öncelikle vidanın elemanlarını tanıyalım. Vida işleyeceksek elemanlarını bilmemiz gerekiyor. Bazı hesaplar yapmamız gerekecek çünkü. Diş üstü çapı vidanın dış çapıdır. Kumpasla rahatlıkla ölçülebiliyor. Diş dibi çapı ise vida dişlerinin dibindeki çapın ölçülmesiyle bulunur. Tabii ki vida yaparken diş dibi çapını hesaplayıp bulmamız gerekecek. Hesaplamada önemli bir yere sahip olan sembollerden birisi H harfidir. Diş yüksekliğini ifade eder. Diş yüksekliği iki tarafta da vardır. Bakın bir tarafın diş yüksekliğidir H değeri. Alt tarafta da diş olduğu için iki taraflı diş yüksekliği bizim için önemli ve son elemanımız adımdır. Adım da sembol olarak P, T, A şekillerinde gösterilir. Biz A diyelim, sorun değil. Vida bir tur döndüğünde aldığı yola adım diyoruz. Diğer tanımı ise bir diş dolusu ve bir diş boşluğu ölçüsüdür. Şimdi şekilde gösterelim. İki tane dişin tepesi arasındaki ölçü, tabi dişleri merkezlememiz gerekiyor, adımdır arkadaşlar. Öncelikle vidanın gösteriminden söz edelim. Teknik resimde birçoğunuz biliyorsunuzdur vidanın nasıl gösterildiğini. Metrik vidadan söz edeceğiz. Önüne M harfi koyduğumuzda zaten metrik vida oluyor. M24x3 şeklinde yazılmış bir vidanın anlamına bakalım. M24 dediğimizde diş üstü çapı, anma çapımız aynı zamanda 24 mm oluyor. Adımımız da 3 mm oluyor. Yani x'ten sonra çarpıdan sonra gelen 3 değeri adımımız. Peki diş dibi çapını nasıl bulacağız? İki yöntemimiz var arkadaşlar bunun için. Eğer yapacağımız vida standartlara uygunsa, standart bir vida yapacaksak internetten de rahatlıkla bulabileceğiniz böyle bir tablo var. Vida tablosu. Burada vidanın anma çapı, adımı, diş dibi çapı, matkap çapı, işte diş yükseklikleri, her şeyi verilmiş durumda. Biz az önce metrik 24 vidadan söz etmiştik. Bakın işaretle gösteriyoruz. Metrik 24x3 vidanın diş dibi çapı 20.319. Evet, bu şekilde bulabiliyoruz. Peki yapacağımız vida standart değilse, yani bu tabloda vidamızla ilgili bir değer yoksa ne yapacağız? Örneğin metrik 36 çarpı 2.
Öncelikle resmimizi şöyle bir kenara koyalım. Resmimiz kenarda beklesin. Evet, vidanın elemanlarını görüyoruz. Bizim için bu hesabı yapmak için daha doğrusu bize öncelikle gereken diş yüksekliği değeri. Diş yüksekliğimiz H 0.65 çarpı adımdır. Arkadaşlar bunu daha hassas hesaplamak isterseniz 0,6134 çarpı adım değerini kullanacağız. Ama biz yuvarlak hesap 0,65 çarpı adım olarak hesaplıyoruz. Örneğimizden yola çıkarsak 0,65 ile 2'yi çarptığımızda biz diş yüksekliğini buluruz. Burada gördüğünüz gibi 1.3 mm buluyoruz. Diş yüksekliğini bulduk. İki tane diş yüksekliği vardı. O zaman şeklimize bakarak formül çıkaralım. Diş dibi çapımız diş üstü çapından iki tane diş yüksekliğinin çıkmasıyla rahatlıkla bulunabilir. Bakalım şimdi. Diş dibi çapı, diş üstü çapı eksi 2 çarpı H. 2 tane diş yüksekliği. Şimdi biz formülümüze yerleştirelim. Diş üstü çapımız M36 dediğine göre 36 eksi 2 çarpı 1.3, yani 2 tane H değerimiz vardı. Biz az önce H'yi 1.3 bulmuştuk. Dolayısıyla 36 eksi 2.6 sonucuna ulaşıyoruz. Ve sonuç olarak bizim diş dibi çapımız 33.4 mm olarak ortaya çıkıyor. Arkadaşlar hangi tornada olursa olsun, ister klasik ister CNC torna, diş dibi çapını bulmadan işlem yapmamız yanlış olur. Gördüğünüz gibi adımımız 2 mm, diş dibi çapımız 33.4 mm. O zaman gelelim G92 komutunu nasıl kullandığımıza. G92 komutunu bir formüle edelim. Evet, dersin başında söylemiştik. Tek pasolu demiştik. Tek pasoyla çoklu paso arasındaki ayrımları da gördünüz zaten. Çoklu paso iki satır oluyor. Tek pasolu çevrimler de tek satır olup devamı geliyor. G92 X, Z ve F değerlerimiz mevcut. X vidanın çap ölçüsü, tabii ki diş dibi çapını peşinen girmiyoruz. Yavaş yavaş azaltarak gireceğiz çap ölçüsünü. Yani birdenbire 33.4 yazmayacağız. 36'dan başlayacağız. 33.4'e yavaş yavaş indireceğiz. Z bizim vidamızın boyu olacak. Kaç milimetre boyunda vida açacaksak Z değerine yazacağız. Ve F de bizim ilerleme miktarımız. Burada vida açarken ilerlememizi adım olarak alıyoruz. Adımımız neyse ilerleme değerine de onu yazıyoruz arkadaşlar. Farklı bir şey yazmıyoruz.
Evet, vidanın elemanlarını nasıl hesaplayacağımızı gördük. G92 komutunu ne şekilde kullanacağımızı da gördük. Şimdi bunun üstüne bir tane de örnek yapalım. Bildiklerimizi, bilgilerimizi pekiştirelim. Bu iş parçasını tanıyorsunuz demiştik. Gördüğünüz gibi metrik 36 çarpı 2 bir vida açılacak iş parçasına sadece vida açma işlemini yapacağız. Vida boyumuz 30 mm. Vidadan sonra kanal var. O zaman biz kanalın içine doğru girerek vidayı açarken dişimizin tam olarak çıkmasını, vida dişinin tam olarak çıkmasını sağlayacağız. O zaman başlayalım programımızı yazmaya. Öncelikle her zamanki gibi ne yapmamız gerekiyordu? Programımızın adını yazmamız gerekiyor. O9292 çevrimle alakalı olsun diye böyle bir isim verdik programa. 6 numaralı takımımız bizim vida kalemimizmiş. Onu da çağırdık. G54 ile iş parça sıfırımızı yaptık, tanımladık. Ardından da devir vereceğiz. G97 S300 M3 devrini verdik. M3 aynayı döndürdük. Devri dikkat ederseniz vida işleminde çok yüksek vermiyoruz. Düşürüyoruz. Çünkü kesicimizin ağzına biraz fazla talaş gelecek. O yüzden devri düşük tutmamız gerekiyor. G0 ile X36 Z'ye 3'e yanaştık. Bakın çapımız 36, dış çapımız 3 mm dışarıdayız. Ve bu şekilde yanaştıktan sonra G92 komutumuzu yazacağız. Burada G92 komutunu yazarken X değeri bizim için önemli. Öncelikle X36 yazacağız arkadaşlar. Çünkü ilk pasoyu yüzeyden ufak çizgi çizerek gitmesini istiyoruz. Görelim vidamız nasıl oluyor diye. Z'de eksi 35 değeri verdik. Bakın 30 mm diş boyumuz ama kanal var. Kanala 5 mm girsek bir şey olmaz. Zarar vermeyiz. Eğer kanal olmasaydı 30 mm'de bitiyor olsaydı Z'ye biz eksi 30 yazardık. Ama kanal olduğu için <clears throat> rahatlıkla kesicimizi kanalın içine doğru Z eksi 35'e götürüp daha temiz, vidanın diş bitiminin temiz olmasını sağlıyoruz. Bakın dikkat ederseniz adım 2 ilerleme değeri olarak yazılmış. F2 değeri yazmışız. Şimdi X35 ölçüsünü girdik. Tek pasolu çevrim ve çok pasolu çevrimler arasındaki fark buydu arkadaşlar. Tek pasolu çevrimlerde satırı yazıyoruz ama teker teker yine değer girerek işlemimizi yapıyorduk. 1 milimetre azalttık, 35 yaptık. Daha sonra da 34 yaptık. Tabii ki kullanacağımız malzemeye göre, malzeme sert malzeme ise daha düşük pasolar alacağız. Bakın X33.4 diş dibi çapımızdı. İki defa yaptık.
İkincisini biz diş dibindeki talaşları temizlemek için yapıyoruz. Diş yüzeylerini, diş dibi yüzeylerini temizlemek için ikinci kez diş dibinde ilerleme yapıyoruz. X33.4 değerini iki defa girmiş olduk ve programı sonlandırdık. Şimdi torna tezgahımızda, CNC torna tezgahımızda bu iş parçasını nasıl işlediğimizi bir görelim. X36 Z3'e geldik. Gördüğünüz gibi biraz daha yakından bakalım. Evet, böyle çok daha iyi oldu. G92 X36 Z3 dedik. Görüyor musunuz yüzeylerdeki çizgileri? Vidamızın temeli atıldı diyelim. Ardından X35 dedik. Çaptan 1 milimetre düştük. X34 dedik. Çaptan 1 milimetre daha düştük. Sonrasında ne vardı? X33 vardı. Yüzeyde biraz temizlik yaptık. X33.4. Evet. Sonra bir daha X33.4 değeri giriyoruz. Kesicimiz son bir temizlik yapıyor yüzeylerde. Ardından da G28 U0 W0. Evet, işimiz bitti. M30'da da aynayı durduruyoruz. Evet, iş parçamız bu. Bugünkü dersimiz de bu kadardı. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.